Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten biz onu Zülkarneyn'i yeryüzünde iktidar sahibi yaptık ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmesinin bir yolunu verdik. Derken o da bu yollardan birini tutup gitti. Nihayet güneşin battığı yere vardığı zaman güneşi sanki kara bir balçıkta batıyor buldu. Bir de bunun yanında bir kavim buldu. Biz ona dedik ki: “Ey Zülkarneyn! Onları ya cezalandırırsın veya onların hakkında iyi davranırsın.” O da demişti ki: “Kim haksızlık ederse muhakkak ona azap edeceğiz. Sonra Rabbine geri döndürülecek. O da onu görülmemiş bir azapla cezalandırır. Ama her kim de iman edip iyi bir iş yaparsa buna da en güzel mükafat vardır. Biz ona dünyada kolaylık gösterir, zor işlere koşmayız.” Sonra Zülkarneyn yine bir yol tuttu. Güneşin doğduğu yere ulaşınca onu kendileriyle güneş arasına örtü koymadığımız bir halk üzerine doğar buldu. İşte Zülkarneyn'in kudret ve saltanatı böyleydi ve biz onun yanında olan her şeyi bilgimizle kuşatmıştık. Sonra yine bir yol tuttu. Nihayet iki dağın arasına ulaştığında onların önünde hemen hiç söz anlamayan bir kavim bulmuştu. Dediler ki: “Ey Zülkarneyn! Yecüc ve Mecüc bu yerde fesat çıkarıyorlar. Onun için bizimle onlar arasında bir set yapman şartıyla sana bir vergi versek olur mu?” Dedi ki: “Rabbimin bana vermiş olduğu servet ve saltanat sizin vereceğiniz şeylerden daha hayırlıdır. Bana maddi yardımda bulunun da sizinle onların arasına en sağlam seddi yapayım. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet dağın iki ucu ucunu denkleştirdiği vakit ateş yakıp körükleyin dedi. Demiri bir ateş koru haline getirince bana erimiş bakır getirin, üzerine dökeyim dedi. Artık Yecüc ve Mecüc bu seti ne aşabildiler ne de delebildiler.